Evet. Yaz geldi, halılar kalktı. Haydar sıcaktan mayıştı. 2.80 1.90 uzandı yere. <laughs> Haydar Bey. Bugün çok afacansınız. Bakayım, tavukları yedin mi? Lan! <clears throat> Haydar Bey. Mama yedin mi mama? He? Mama yedin mi? Tavuğunu yedin mi oğlum? He? Kırp bakayım gözünü. Yediysen gözünü kırp şöyle. Aferin sana. <laughs> Çökeleğim benim. Babasının gülüsü bu. Başka ne yedin? Suyunu da içtin mi? He? İçtin mi? Bak bakayım bana bir. Mamacı. Mamacı Haydar. Bak. Bak. Göz göze gelelim. Lütfen. Suyunu da mı içtin? Aferin benim oğluma. Hadi yat da uyu bakayım bir. Hadi oğlum. Hadi yat. Yat oğlum hadi. Haydar. Allah'ım Allah'ım, kaplan parçası bu ya. Arkadaş, kaplanlarla ilgili belgesel seyrettim. Aynı Haydar ya. Haydar'ın dedeleri, neneleri orada. Afrika'da. Sıcaklar geldi vallahi, Haydar'ın en nefret ettiği zaman. Arka odalara kaçar gari Haydar. Arka balkona. Klimayı açtık mıydı ondan sonra oh. Haydar'dan kralı yok. Biz de can sıkısından tavla atıyorduk. <laughs> Haydar Bey. Oğlum ha bir bak lan yüzümüze. Yüzümüze de bakmıyor lan kepaze. Şşş. Gel sana bir mama vereyim ben. Gel. Gel mamayı gel. Gel bak burada mama var ya. Gel. Gel. Gel hadi. Yiyecek mi mama? He? Yiyecek mi? He oğlum?
Gel. Gel bir macun ye gel. Gel, karnın tok olunca var ya hiç anasını satayım. Dünya yıkılsa umurun duymaz lan Haydar. Ne değişik bir kedisin oğlum sen. Hadi bakalım. Ramazan mübarek gün, fazla yormayalım seni. Oruçlu oruçlu. Adam oruç tutuyor, oruç oruç. Sabah kahvaltı yapıyor, öğlene kadar tutuyor. Öğlenleyin bir daha yemek yiyor, akşama kadar tutuyor. Şimdi de uykuya tutturacak orucu. Ha, kepaze seni. Bakayım lan boncuk. Arkadaşlar vallahi balkonu açtık. Ne kadar rüzgar vardı hafif. Çiçeklerin bütün tomurcukları döküldü. Haydar da onları bulaştırdı bulaştırdı içeriye getirdi taşıdı ya. Bize iş çıkardı. Neyse olsun bakalım. <clears throat> Gülü seven dikenine katlanır. Haydar'ı seven tırmalamasına da katlanır. Yapacak bir şey yok. Herkese selam olsun.